Meraklı kulaklar doğru yerdesiniz. Geçmiş Olsun da geçmişin tuhaf insanlarını, toplumlarını ve olaylarını konuşuyoruz. Şimdi kemerleri bağlayın. Sürprizlerle dolu bir zaman yolculuğu başlıyor. Merhabalar, yaklaşık bir ay önce Instagram'da sıradaki okuyacağım kitap hangisi olsun diye sormuştum ve iki kitabı kapıştırmıştım. İlk seçenek geçmişten bugüne yaşanan salgınların tarihini anlatan Salgın Döngüsü isimli bir kitaptı. İkinci seçenek ise James C. Scott'ın Tahıla Karşı adlı kitabıydı. İkinci kitap seçildi çünkü kitap insanın zihnini karıncalandıran şöyle bir soruyla başlıyor. İnsanlık tarihinde yerleşik hayata geçiş ya bir ilerleme değil de insanların bir yere sabitlenip kolay yönetilmesi için kurulan bir kafesse. Batı merkezli tarihsel anlatı insanlık tarihini lineer bir gelişim çizgisi olarak görme eğiliminde. İşte önce ateşi kullanmayı öğrendik, sonra alet yaptık, tekerleği icat ettik, ilerleme. Tarımı keşfettik, başımızı sokacak bir evimiz oldu. Köyler kurduk, kentler kurduk, yazıyı bulduk, tarihi yazmaya başladık derken bilim gelişti, pusula, matbaa, barut bulundu, hep ilerleme. Rönesans geldi, sonra aydınlanma, sonra sanayi devrimi, buharlı makineler, fabrikalar, tren yolları, telgraf, telefon, internet, antibiyotik bulundu, insan ömrü uzadı. Demokrasi gelişti, insan hakları tanındı. Milenyumun başında Tarkan Karma albümünü çıkardı. Bugünümüz hep dünden daha iyi. Artık geçmişe acıyarak bakabiliriz. Peki ama bu kadar mı düz bir yoldu medeniyet? Ya hiç mi tökezlemedik, hiç mi hata yapmadık? Çok saçma. Bu ilerlemeci geleneksel anlatı 20. yüzyılın başına kadar pek sorgulanmıyor. 20. yüzyılda Braudel gibi vizyoner tarihçiler, Marshall Sahlins gibi antropologlar alternatif bir dünya tarihi inşa etmeye başlıyorlar ve inşa edilen bu yapıya en önemli taşlardan birisini Tahıla Karşı kitabı ile siyaset bilimci ve antropolog James C. Scott koyuyor. İnsan nasıl evcilleşti? Yerleşik hayata geçerek Tongaya mı düştük? Hazırsanız bu soruya yanıt bulmak için kitabın sayfaları arasında gezinmeye başlıyoruz. Biz bugüne dek ders kitaplarında Neolitik devrim denince şöyle bir hikaye okuduk. Çok çok uzun zaman önce atalarımız avcı ve toplayıcıydı. Küçük gruplar halinde yaşıyor, doğada bulduklarını yiyerek hayatta kalıyorlardı. Zamanla doğadaki kaynaklar yetersiz hale geldi. Nüfus artışı ve çevresel değişiklikler insanları yeni çözümler bulmaya itti. Tahıl ve bitki türleri evcilleştirilmeye başlandı. İnsanlar ilk kez besinlerini planlı şekilde üretmeye başladı. Hayvanlar da evcilleştirildi. Koyun, keçi, inek gibi hayvanlar beslenme, ulaşım ve yük taşıma amacıyla kullanıldı. Tarım ve hayvancılıkla birlikte sabit yaşama geçildi. Çamurdan evler, kalıcı yapılar ortaya çıktı. Artık üretim fazlası oluştu. İnsanlar sadece karnı doyurmakla kalmadı. Artık yiyecek stoklayabiliyordu.
Bu fazlalık değiş tokuşu ve ticareti mümkün kıldı. İş bölümü ve uzmanlaşma gelişti. Herkesin çiftçi olmasına gerek kalmadı. Zanaatkarlar, askerler, yöneticiler ortaya çıktı. Devletin ilk biçimleri oluştu. Toplulukları yöneten yapılar tarımı ve ticareti organize etmeye başladı. Kanunlar, vergi sistemleri, ordu gibi kurumlar doğdu. Vergilerin, ürünlerin ve nüfusun kaydı için yazı geliştirildi ve uygarlık başladı. Mezopotamya, Mısır, Çin gibi ilk büyük devletler tarih sahnesine çıktı. Ya namussuz çok tutarlı geliyor biliyor musun? Bu hikayeyi çok rahat benimsiyoruz çünkü biz bu hikayeyi bugünün gözlüğüyle dinliyoruz. Kombimiz var, buzdolabımız var, güvenlikli bir sitede yaşıyoruz ve böyle yaşadığımız için geçmişte ormanda dolaşan bir avcı toplayıcının da aslında hep bizim gibi yaşamak istediğine inanıyoruz. Halbuki onun dünyasında bizim bugün olmazsa olmaz dediğimiz pek çok şey herhangi bir anlam ifade etmiyordu. Böyle bir yaşam biçimini algılaması mümkün değildi. Böyle bir yaşamla tahayyül edemezdi zaten. Standart anlatının neden yanlış olduğunu anlayabilmek için avcı toplayıcı kim ve gerçekten nasıl yaşıyordu? Önce bunu anlayacağız. Şimdi standart anlatı bize günübirlik yaşayan gebeş bir avcı toplayıcı profili çiziyor. İşte adam sabah uyanıyor, yemişini yiyor, dolanıyor, yemiş bulamazsa avlanıyor, av yoksa kader böyleymiş deyip ölüyor. Yani böyle anlattıklarına göre Teoman gibi takılıyor avcı toplayıcı ama bu yanlış çünkü avcı toplayıcının doğaçlama bir yaşamdan ziyade koordineli ve kolektif bir hayatta kalma stratejisi var. Ve 60'larda bilim dünyası bu gerçeği ülkemiz topraklarında yapılan ilginç bir deneyle öğreniyor. 1960'ların başında Jack Harlan adlı bir botanikçi son derece ilginç olan çalışmasında Güneydoğu Türkiye'de 12.000 yıl önceki insanların yaptığı gibi yabani buğday topluyor. Önce sadece elleriyle, sonra da taş orakla. Elleriyle saatte 2 kilo kadar buğday topluyor, orakla yaklaşık 2,5 kilogram. Ve şu gerçek ortaya çıkıyor. Ovada yaşayan bir avcı toplayıcı orak kullanarak 3 haftalık çalışmayla ailesine bir yıl yetecek kadar tahıl toplayabiliyor. Et de benzer şekilde. Tamam, her dönem bulunmuyor ama yine de bulunduğu dönemde tuzlama, tütsüleme, kurutma gibi tekniklerle saklanabiliyor. Bunlar yerleşik hayatla birlikte insan hayatına girmiş uygulamalar değil, çok daha öncesinde var. Avcı toplayıcı hayat sürenler yerleşik hayata geçip çiftçilik yapanlara göre çok daha çeşitli bir diyete ve dirençli bir bedene sahiplerdi. Yani yerleşik hayata geçmiş insanlarla kıyaslandığında hiç de öyle avare, bir çare durumda değiller. Bunu yapılmış çeşitli bilimsel araştırmalar da destekliyor. Mesela Ebu Hureyra'daki kazılarda avcı toplayıcı döneme ait 192 farklı bitki türü tespit edildi ve bu bitkiler arasında günümüzde hala tüketilen 100 civarında tür bulunuyor. Yani tahıl tarım toplumundan önce ve hatta daha çeşitli şekilde avcı toplayıcıların hayatında var. Avcı toplayıcı insanların kalıntıları ile çiftçilerin kalıntıları kıyaslandığında Avcı toplayıcıların ortalama 5-10 santim daha uzun olduğu görülüyor. Bu da daha iyi beslenmenin bir göstergesi olarak yorumlanıyor. Neolitik dönemde buğday, arpa gibi tahılların yoğun biçimde tüketilmesi sonucu demir eksikliğine bağlı anemi artmış. Bu durumu da iskeletlerdeki izlerden anlıyorlar. Çiftçilerin kemiklerinde eklem bozukluklarına rastlanıyor çünkü tarım işçisi olarak çalışmak çok ağır ve yetersiz büyüme, diş sorunları ve stres izleri çok daha sık görülüyor. Yerleşik hayata geçen kadınların diyetlerinin karbonhidrat ağırlıklı olmasından ötürü daha genç yaşlarda doğurgan haline geldiğini görüyoruz. Bu yerleşik hayata geçtikten sonra hızlı nüfus artışında önemli bir rol oynuyor ama zannedilen kadar değil. Çünkü yerleşik hayatta bir bela var ki o çok fazla sayıda anne ve çocuk ölümüne sebep oluyor. Nedir o? Zoonoz. Hayvandan insana geçen hastalıklar, salgın hastalıklar. Şimdi yerleşik hayata geçmeden evvel hayvanlar da insanlar da birbirlerine çok temas etmeden geniş alanda takılıyordu. Ama yerleşik hayata geçildiğinde ne oldu? İnsanlar yan yana hanelerde sınırlı bir alanda yaşamaya başladılar. Hayvanlar evcilleştirildi. Hayvanlar da kafeslerde, ahırlarda dip dibe kaldılar. Birbirlerinin dışkılarıyla temas ettiler ve hastalıklar önce hayvanların arasında, sonra hayvanlardan insanlara geçerek yayılmaya başladı. İnsanda rastlanmış bilinen 1 milyon 400 bin patojenik organizmadan 8 ila 9 bin arası insan dışı konaklarda ortaya çıkmış zoonotik hastalıklar. Bu patojenlerin çoğunda insan nihai konak niteliğinde. Epidemiyologlar buna çıkmaz sokak diyor çünkü insanlar bu patojenleri insan olmayan başka bir canlıya bulaştıramıyor. Evcil hayvanlarla biz insanların ortaklaştığı hastalıkların sayısı da bir hayli fazla. Tespit edilebilen kadarıyla kümes hayvanlarıyla 20, fare ve sıçanlarla 32, atlarla 35, domuzlarla 42, koyun ve keçilerle 46, sığırlarla 50 ve köpekle 65 ortak hastalığımız bulunuyor. Ve sonuç olarak bilim insanları kolera, çiçek, kızamık, grip, sıtma gibi hastalıkların tarımın başlangıcı ile ortaya çıktığını tahmin ediyor. Vallahi biliyor yerine tahmin ediyor diyorum. Çünkü salgın hastalıklar kötü beslenmenin aksine insanların kemiklerinde nadiren belirgin izler bırakıyor. Ve arkeolojik kayıtlarda salgınla alakalı bulgulara rastlamak bu yüzden çok güç. James C. Scott kitapta salgınları Neolitik dönemle alakalı en gürültülü sessizlik olarak tanımlıyor. Şöyle ki, arkeolojik incelemelerde bazı nüfus merkezlerinin aniden boşaldığını görüyorlar. Bir şey olmuş ve orada o tarihten sonra uzun bir süre insan izine rastlanmamış. Tabii ki kuraklık gibi bir iklimsel durum olabilir, savaş olabilir. Ama bilim insanlarının görüşü bu ani yıkımların çoğuna salgınların yol açtığı yönünde. Ya da mesela bitkiler arasında salgın oluyor. Bu da büyük bir bela. Düşünün, yerleşik hayata geçmişsiniz. Hayatınız büyük ölçüde tahıla bağlı ama bir yanda mahsulünüz çöp oluyor. Bir yanda tüm köyde kıtlık yaşanıyor. Peki, yani yerleşik yaşam madem böyle çileli bir şeydi, Ne oldu da insanlar avcı toplayıcı olarak yaşadıkları görece özgür ve müreffeh yaşamdan vazgeçip çiftçilik yapmaya başladı? James C. Scott bunu şöyle anlatıyor. Öncelikle insanlar yerleşik yaşama bir anda geçmedi. Kabaca milattan önce 10.000 yılı gibi insanlar çeşitli sebeplerle yerleşik hayata geçmeyi deniyor. Hava bir dönem çok soğuyor mesela. Bu dönemde insanlar olabildiğince kapalı ve sabit bir yerleşim yerinde hayatlarına devam etmek istemiş olabilirler. 7000 yıllık süre zarfında arkeologlar insanların yerleşip terk ettiği, belki daha sonra yeniden yerleşip yeniden terk ettiği yüzlerce konum tespit ediyor. Yani insanlar uzunca bir süre iki yaşam tarzı arasında gidip geliyor. O an işlerine hangisi gelirse. Ve bu süreçte muhtemelen insanların gönülsüzce bir araya geldiği kısa dönemlerden birçoğunda devletimsi yapılar ortaya çıkıyor. Sonra insanların bir arada yaşama zorunluluğu bitiyor ve o amatör devlet insanları bir arada tutamıyor, dağılıyor. Bu böyle bin yıllarca devam ediyor. Sonra Mezopotamya'da yaşanan bir kuraklık dönemi insanları su kaynaklarının etrafında yoğunlaşmaya zorluyor ve bu kuraklık çok uzun sürüyor. Kuraklık o dönemde embriyo halindeki devletin asla yapamayacağı bir şey yapıp nüfusu ve tahılı tek bir yerde toplayarak devlet oluşumuna hizmet ediyor ve hikaye de aslında bununla birlikte başlıyor. Şimdi önce şunu bir netleştirelim. Biz neye devlet deriz? Scott'a göre başında kralın olduğu yönetim, uzmanlaşmış idari görevliler, kent duvarları, anıtsal bir merkez, vergi toplama ve dağıtımı devleti meydana getiriyor. Şimdi kent duvarını inşa eden işçi, idari görevli, anıtsal merkezi yaratmak için gereken kaynaklar nereden gelecek? Vergi. Bu yüzden Scott diyor ki devlet bir insanda vücuda gelse o kişi vergi memuru olurdu. Devletlerin yaşayabilmesi için vergiye ihtiyacı var. Bu vergiyi kimden alacak? Çiftçiden. Peki vergiyi ne olarak alacak? Tahıl. Neden tahıl? Devletler neden tahıl üzerine kuruldu? Mesela neden et ya da nohut devleti yok? Burası gerçekten çok ilginç. Kitabın ana tezi ilk devletlerin ortaya çıkmasının temelinde tahıl tarımının yattığı yönünde. Çünkü tahıl bir devletin ayakta kalabilmesi için temel şeyi, vergiyi çok kolaylaştırıyor. Tahıl el konulmaya ve vergilendirilmeye çok uygun. Tahıllar tarlalarda aynı anda büyüyor ve hasat ediliyor. Bu sayede vergi memuru hasadı kolayca görüp miktarını ölçüp vergisini hesaplayabilir. Tahıl taneleri kolay taşınıyor, depolanıyor ve uzun süre saklanabiliyor. Mesela kök bitkiler, patates, manyok gibi bunların vergilendirilmesi çok zor. Çünkü toprağın altında büyüyorlar, farklı zamanda olgunlaşıyorlar. Devletin çiftçinin elinde ne kadar ürün olduğunu bilmesi ve el koyması çok zor. Vergi memuru gelir. Çıkar patatesleri der. Adam 3 tane patates tutuşturur vergi memurunun eline. Halbuki ormanda zula yapmış 10 kilo. Baklagiller de benzer şekilde uzun bir zaman diliminde olgunlaştıkları için tek seferde vergi olarak toplanamıyorlar. Yani demem o ki tahıl devletçi bir gıdadır <laughs> arkadaşlar. 40 yıl düşünsem yulafın politik bir kimliği olabileceği aklıma gelmezdi. Bence yerleşik hayata geçip ne olduğunu anlamadan bir anda vergiye bağlanan insanlar da bir şaşırmıştır. Bu insanlar da hallerinden çok mutlu değil ve zaten fırsatını bulabilen o dönem devletli topraklardan kaçıyor. Bunun hakkında Owen Lattimore'un çok orijinal bir analizi var. Diyor ki vaktinde Çin Seddi gibi yapılar devleti dışarıdan gelecek saldırılara karşı korumak için değil, İçerideki vergi mükellefleri dışarı kaçmasın diye yapılmış yapılardı. <laughs> Ya buna gerçekten ben çok güldüm. Ama kulağa çok mantıklı geliyor değil mi? Çünkü günümüzden aslında çok da farklı değil. Devletler yok olmamak için hep nüfuslarını belirli bir seviyede tutmak istiyor. İlk devletler vergiyi köylüden topluyor. Kanal, sur, tapınak işte vesaire inşaatında işçi çalışıyor, savaşıyor, savaşacak adama ihtiyaç duyuyor. Savaşçılar nüfus içerisinden toplanıyor ve daha büyük bir nüfus potansiyel olarak daha büyük bir ordu demek. Ve o dönemde savaşlar sadece toprak kazanmak için değil, aynı zamanda köle ele geçirmek için de yapılıyor. Yani savaş elindeki nüfusu kullanarak nüfusunu arttırmak için bir yöntem gibi. Hatta kitapta tam olarak bu durum hakkında Gordon Childe'ın şöyle güzel bir alıntısına yer verilmiş. Gordon Childe diyor ki, nihayetinde savaş büyük bir keşfin yapılmasını sağladı. İnsanların da tıpkı hayvanlar gibi evcilleştirilebileceği görüldü. Yenilmiş düşmanın öldürülmek yerine köleleştirilmesi, canının bağışlanmasına karşılık çalışmaya mahkum edilmesi mümkündü. Bu keşif taşıdığı önem bakımından hayvanların evcilleştirilmesi ile kıyaslanmıştır. Tarihin ilk dönemlerinde kölelik antik çağ endüstrisinin temeliydi ve sermaye biriktirmede çok güçlü bir araçtı. Elbette ilk devletler çok kırılgan yapılar. Yani standart anlatıda bahsedildiği gibi insanları istikrarlı ve güvenli oldukları için doğal olarak içine çekmiş yapılar değil. Başta bahsettiğimiz gibi kalabalık yaşam, tek tip tahıl diyetine bağlı kötü beslenme ve hayvanlarla yakın temas nedeniyle salgın hastalıklar çok yaygındı. Bu sürekli yüksek ölüm oranları anlamına geliyordu. Ağır vergiler, angarya ve baskıdan bunalan insanlar için devletten kaçmak cazip bir seçenekti. Bu nedenle devlet nüfusunu içeride tutmak için mücadele etmek zorundaydı. Tam burada İlkel devletlerin hayatını devletsiz bir şekilde devam eden civardaki avcı toplayıcı topluluklarla yer yer mutualist garip bir ilişki içerisine girdiğini görüyoruz. O dönemde avcı toplayıcıların devletlerle girdikleri savaşlarda avcı toplayıcıların taktiksel üstünlükleri çok fazla. Daha rahat hareket edebiliyorlar, daha rahat uyumlanıyorlar ve devletler top gibi silahlar geliştirinceye dek avcı toplayıcı sonradan evrilecekleri haliyle göçebe toplulukların avantajları devam ediyor. Bu dönemde pek çok avcı toplayıcı grubun devletleri haraca bağladığını biliyoruz mesela. Aksi halde yağma yapıyorlar. Hatta meşhur bir Berberi deyişi var. Yağma bizim tarımımızdır diyor. Peki madem bu kadar avantajlıydı, tarih neden göçebe toplulukların lehine değil de devletlerin lehine ilerledi? Şimdi başta dedim ya, devletlerle göçebeler arasında yer yer mutualist bir ilişki vardı. Göçebe topluluklar daha hareketli oldukları için devletin ihtiyaç duyduğu ticari ürünlere daha kolay ulaşabiliyorlardı ve zamanla devletle göçebeler arasında ticari bir ilişki gelişti. Bir de göçebeler devletlere paralı asker olarak hizmet veriyorlardı. Hatta ben okuduklarım ışığında o dönemde böyle mafyatik bir ortam varmış gibi algıladım. Bir göçebe kabile gidiyor bir devlete diyor ki, bak dışarıda çok düşmanım var. Gelir yarın sana biri musallat olur. Sen bana oradan yıllık şu kadar tahıl ver, ben seni koruyayım.
Yani böyle bir şekilde haraca bağlama karşılığı gel zaman git zaman göçebe ordular haraca bağladıkları bölgeler için kendi aralarında savaşır olmuşlar. Bu da tabii güç kaybetmelerine sebep olmuş. Kitabın final cümlesinde James C. Scott diyor ki, sundukları askeri hizmetlerle devlete köle getirerek, onları koruyarak ve topraklarını genişleterek sistemli biçimde devletin insan gücünü tazeleyen barbarlar kendi mezarlarını kendi elleriyle kazmıştır. Yani göçebeler devletlere köle, asker ve ticari mallar sağladılar. Bunu yaparak uzun vadede kendilerini yutacak olan devlet aygıtını kendi elleriyle beslediler ve güçlendirdiler. Sonrasında bu göçebe topluluklar ya yok oldu ya da kendisi devletleşti. Devletleşenlerden bazıları ayakta kalamadı. Bir Çin atasözünün dediği gibi bir krallığı at sırtında fethedebilirsin ama onu yönetmek için inmek zorundasın. Mesela Osmanlı bunu başarabilenler arasında. Geçmiş Olsun bu bölümde yerleşik hayata geçiş konusunu ele aldık. Umarım yararlı ve ilgi çekici bulmuşsunuzdur. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.